Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi size Euro Truck Simulator 2'de nasıl mod kurulur onu göstereceğim. Şimdi öncelikle oyunun sürümü çok önemli. Bak burada yanında yazar. Ben de mesela 1.43 yazıyor. Bunu nereden görüyorsun? Özellikler, betalar. Buradan bunu görürsün. Burada yazar mı? Tamam mı? Bunu öğrendik. Okey. Şimdi bunu 1.43 mod yazıyorsun. Tamam, buradan ben harita modlarını önermiyorum çünkü genellikle bozuk falan oluyor. O yüzden yani diğer modları da bozar. Bir modun bozuk olması oyunu çökertir. Diğer modları kullanamazsın. Şimdi buradan hoşuna giden modu indiriyorsun. Tamam, bu genellikle SCS türünde bir dosyadır ya da RAR dosyasıysa onu dışarı çıkartıyorsun. Modu indirdik. Ne yapacağız? Şimdi gel bak. Buradan bir belgeleri bulalım. Nasıl bu bilgisayar? Şimdi kanka belgeleri bulduk. Bak ben de bir sürü bak. Burada modu buldum mu mod? Buraya atıyorsun modunu. Okey miyiz? Modu attık. Şimdi geldik Euro Truck Simulator'e. Oyunu açalım. Evet arkadaşlar, şimdi modu oyuna geldik. Şimdi bak burada böyle modlar görünecek sizde de. Görünmüyorsa yanlış yere atmışsınızdır. Bak eğer sürümünle uyumsuzsa burada uyumsuz yazar. Tamam mı? Etkinse burada bak basıp etkinleştiriyorsun. Okey mi? Tamam, kapatıyorsun, açıyorsun. Tamam. Değişiklikleri onaylı diyelim. Bak, sikeceğim seni ama. Tamam, şimdi oyuna devam et diyoruz. Şimdi geldim. Oyunu açtık. Şimdi bak. Evet, oyunun bütün ayarlar bozulmuş maşallah. Bakın benim böyle bir modum vardı daha önce oynadım. Hiçbir sorun yok. Bu şekilde arkadaşlar, yani bu kadar kolay modu yüklemek. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.